Size geçti, top atamadı servis.
He, bizim
Atamadı.
Atamadı.
Ha. Oo, çok güzel. Çok güzel.
Tamam. Maden.
Ne oldu? Ha. Hadi paslı. Çok güzel be. Hadi. Hadi bir daha. Bir daha. Ya kalk kalk.
Bir fark kaldı. 17, 16.
Hadi bak dikle. Ya dik dediğini sen indir aşağıya. Ben dikle dediğime bakma. Sen indir. Ha. Sen dik.
Şey, bu tarafı boş ya. Bu tarafa dikkatli
Ha, tamam. Şu ortadakine doğru.
Benim sana vurduğuma bakma.
Ortadakine ha.
Kaldırı götürür.
Ha. Ha. Tamam. Çok güzel. Çok, hadi.
Çok güzel, çok güzel.
Hadi tamam güzel. Hadi. Hoppa. Hadi. Ya adam benim sahaya geçmiş ya. Adam bizim sahaya geçmiş ya.
Çok iyiydi ya.
Abi o kadar emek verdin, sayıyor hadi.
Geç, at. Adam buradan çıkar.
Yok yok, sen o kadar emek verdin, sana yazık sana.
Hadi.
Ya evet.
Hadi. Bir daha Halit abi sen de. Gel sen de.
Hadi.
Ya.
Sendeydi. Sadık abi aynen. Olsun tamam. Ben de.
Hadi. Çok güzel.
Ya biri bana smaç kaldırsa.
Evet. Evet. Çok güzel. Bak. Bak. Al ukaşı. İşte bu ya. Boy avantajını kullan. İşte bu. Bu işte hareket bu.
Kameralar
Gözlüğe basma.
Tamam.
21, 20.
Kaç 21?
Ya.
Kaç 21?
Hadi. Çok güzel. Hadi. Hadi bir daha, bir daha. Ezan okunuyor, bekleyin.
Hocam gözlüğü aldım.
Oturalım şöyle bir.
Ben de.
Yaşlı takım dinlenmesi lazım. Нибиджи. Зикар, я зэпсэфын фай. Зыгъэпсэф abi yani.